Emekli misiniz?
Emekliyim.
Peki bu yılki sizin zam beklentiniz nedir?
Vallahi zam beklentim 20-25 milyon lirasının olmasını çok isterim yetmesi için. Ama vermeyeceklerine göre hiç ümidimiz yok.
%25 konuşuluyormuş. Yeter mi sizce?
%25 kaç oluyor?
Ya 2,
Şu anda 14 milyon alıyorum.
14, 3 bin liraya falan geliyor.
Yeter mi? Yetmez. Ben sabahtan kahvaltı yapmadan çıktım. Hala daha kahvaltı yapmadım. Niye? Param olmadığı için. Doğru mu?
Doğru tabii amca. Geçinmek mümkün değil o miktarda.
He. Yani ayakta kalabilmen için kendi sıhhatinden, sağlığından şey yapıyorsun.
Ödün veriyor.
Ödün veriyorsun. Yani sıkıntı çok büyük yani. İnşallah hayır olur.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Hepimiz için. Allah'a emanet olun.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bu yılki zam beklentiniz nedir?
Asgari ücret mi?
Asgari ücret.
Vallahi 30'un üstüne çıksa ancak millet geçimini sağlar ama bilmiyorum.
Siz ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben inşaatçıyım. Normal şantiyelerde çalışıyorum. 45 bin falan geliyor benimki.
Anladım. Yetiyor mu peki 45?
Vallahi yetmiyor ya. Biz kiracıyız. Kira verdiğin zaman bir şey kalmıyor ki.
Zaten 15-20 bin lira kira veriyorsunuz.
Evet, aynen. Faturalarmış, var mı? Bir şey kalmıyor. Bir de çocukların olsa okula gitse mağdur durumdasın.
Bir de asgari ücret alsanız.
İşte asgari ücret alsa hiç geçinemez ki. Ha valla teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Amcacığım merhaba, nasılsın?
Merhaba, sağ olasın.
Emekli misin?
Emekli.
Ne kadar maaş alıyorsun?
14'te yanaşıyor yani.
Peki bu yıl zam beklentiniz nedir?
Hiç umut etmiyorum yani.
Neden umudunuz bu kadar tükendi?
Vallahi tahmin etmem, devamı verebiliriz derler ama veremezler pek fazla. Buyur.
Seni ne kadar kurtarır?
Vallahi aşağı yukarı 20, 25, 30'a yakın ancak kurtarabilir.
Anladım.
Evet.
İnşallah olur amca.
İnşallah umut ederiz.
Şu anki çok düşük gerçekten. İnsani şartların da altında.
Düşük, evet. Doğrudur.
Allah yardımcımız olsun hepimiz.
Amin cümlemize. Sağ olasın.
Sizin emekli beklentiniz nedir? Emekli maaşı zam.
Emelim mememli yoktu benim. Züğürt ağa.
Nasıl geçiniyorsunuz peki amcacığım?
Çocuklar beslir.
Estağfurullah. Bakıyor, besliyor demeyelim de görevlerini yapıyorlar diyelim. Sonuçta siz de onları büyütmüşsünüz. Peki neden emekli olamadınız?
İnşaatta emeklilik yoktu. Sigorta yoktu. Yapmıyordular.
Tabii sizin zamanınızda yasal şirketler yoktu sanırım. Şimdi büyük inşaat firmaları var.
Sıva işi yapıyor diye bu onlar.
Büyük, büyük var ama bu sefer de biz bittik. 75'inden sonra da ne olur ki?
Doğru amcam, mümkün değil. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Peki siz? Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim.
Sizin zam beklentiniz nedir? Yüzde kaç yapsalar sizi rahatlatır?
Vallahi kaç yapsalar yetmez bu ülkede bu şeylerde ama tabii 30'un üstünde olması lazım.
Peki şu an nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl idare ediyorsunuz evinizi?
Niye? Vallahi 14 bin küsur lira alıyorum ben.
Çocuklar mocuklar çalışıyor, idare ediyoruz. Ne yapalım?
Amcacığım siz kaç yaşındasınız?
Ben mi? 67.
Kaç hükümet gördünüz?
Çok.
Peki en kötüsü hangisiydi sizce? En zor durumda kaldığınız hangi dönem?
Ya bu tabii bundan daha kötü olmaz ki insanlar. Bir kilo et alamıyor eve. Kolay mı? He.
Siz?
Valla biz ekmek bulamıyoruz. İş yok, güç yok. Nasıl olacak da bilmiyorum.
Sizin mesleğiniz ne peki?
Meslek ikinci elci.
Dükkan falan mı işletiyorsunuz?
Dükkan.
Anladım. Peki ne yaptınız?
Vergi veriyorum, bunu veriyorum, bunu veriyorum. Her şeyde zam, her şeyde zam. Ayda ayda ekmek de bulamıyorum. Nasıl olacak da bilmiyorum ya.
Geçinemiyorsunuz yani esnaf olarak.
Buraya kadar geldi. Ben esnafım, ben ekmek bulamıyorum ya. Vallahi 30 milyar kira veriyorum. Ben de esnafım ya. Bilmiyorum nasıl olacak ya. Doğalgazı da, suyunu da, bunu da, budur. Her şeye de zam gelmiş ya. 4 tane çocuğum var ya. Olmuyor ya.
Peki bu konuda nasıl bir çözüm istiyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Yani çünkü maaşlı eleman değilsiniz ve dükkan sahibisiniz. Hani vergi indirimi mi yapsalar daha iyi olur, ne bileyim size kolay.
Ya ben esnafım, ben bilmiyorum nasıl. Vergi var, bu var, bu var. Vallahi ben iyi buraya kadar geldim. Kendimi asacağım ya, ne yapayım ya?
Allah korusun, yine de öyle demeyin.
Vallahi ne yapayım ya? Her gün zam, her gün zam. Ayda bir kere zam geliyor, her gün zam geliyor ya. Ayda bir kere zam geliyor. Ekmeğe zam geliyor, her şeye zam geliyor. Yeter ya, yeter ya. Baktık ya. Vallahi baktık ya. Tamam abla.
Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah abla.
Amcacığım siz emekli misiniz?
Biz emekliyiz, evet.
Bu yılki zam beklentiniz nedir?
Bizim bu zam diyorsan zam sıfır.
Zam beklentiniz ne? Yüzde kaç bekliyorsunuz?
%25 diyorlar. Şimdi %25 bizi nasıl idare edebiliyor ki? Zaten aldığımız para ayın 15'i getiremiyoruz. Bitiyor. Fakat durum iyi değil yani, kötüdür. Buranın buradan kayyumu da atıldı. Belediye başkanı aldı götürdüler. Eskide böyle bir şey yoktu. Adam 10 yıl şeylerle konuşmuş. O adamlarla konuşmuş. Kimle konuşmuş bilmiyorum. Fakat kendileri de konuşuyor. Kendileri de büyük hata yapıyor. Bu hatayı kendileri yapıyorlarsa bunlar yapmıyorsa boştur yani. Mesela ben seninle konuşuyorum. Hata mıdır? Yok. Bunlar yanlış bir şey yapıyor bunlar. Yani hep derdi başı para, para, para. Bu para da yoktur Türkiye'de şu anda. Git merkez bankaları bomboş. Dolar diye bir şey yok. Yani ne istiyorsan Merkez Bankası boştur. Nereye gitti o paralar? Ağzına kadar dolu diyor. O ranzalar hep dolu, altın vardı. Hiç bir kalıp altın yok. Bir kalıp. Fakat durum iyi değil yani. Böyle giderse iyi değil. İyiye doğru gitmez yani memleket.
Hayırlısı olsun.
Amin.
Emekli misiniz?
Evet.
Bu yılki zam beklentiniz nedir?
Zam zaten beklemiyoruz ki.
Ne yaparlarsa yapsınlar.
Vermez yani. Ne yaparsak yapalım vermez.
Peki ne kadar yapsaydı sizi kurtarırdı? Ne kadar memnun ederdi?
Şimdi enflasyon devlet açıklıyor. Sıfır. Gelsin bakalım bir 100 liradan aşağı bir sebze var mı?
Yok.
Gariban ha, emekliye ben bakkala bakın ekmek almaya gittim. Çocuğun birinci çanta poşette iki tane soğan, iki. Bu ne demektir? Memleket bitti demektir. Bu belediye başkanının ne suçu var? Bana onu açıklasın. Hak, hukuk, adalet varsa. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Amca
Memlekette demokrasi diye bir şey yok. Adalet diye bir şey yok.
anladım.
Bir kişinin ağzından söz çıkıyor. Ben ne söylesem boş. Ben 78 yaşında insanım. Ben böyle bir hükümet görmedim.
Yaşadığınız en kötü dönem bu dönem mi?
Evet, en yani cehennem hayatı yaşattırıyor şu anda. Millet öyle. Git. Emekli şimdi kimse ev vermiyor. Niye vermiyor? <laughs> Yok.
Maaşı az, ödeyemez.
Veremez adam. Karnını mı doyuracak ya ben verecek.
Doğru.
Bu.
Teşekkür ediyorum amcacığım.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler.
Sıfır. Ben emekliyim ama ben emekli olunca asgari ücretin üzerinde zam alıyordum. Şimdi açlık sınırı.
Ay, açlık sınırı bile değil amca.
Torunlarıma harçlık veremiyorum. Utanıyorum. Eve varınca utanıyorum ya.
Peki ne kadar maaşlarınızı ne kadar yapsalar seni memnun eder?
En aşağı 30'dan aşağı olmaması lazım.
Peki nasıl geçiniyorsunuz amcacığım şu an? Nasıl idare ediyorsunuz?
Nasıl, ne yapak? İdare ediyor işte, ne yapak? Yok. Emekli olunca ben asgari ücretin üzerinde alıyordum zamı. Evet.
Çok yazık, ne diyeyim amca.
Yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım?
Beklemekten başka.
<laughs> Evet, ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Bir şey diyecek durumumuz yok.
İyi günler.
Ne diye ki?
Doğru doğru. Biz ne dersek diyelim onlar istediklerini yapıyorlar sonuçta.
Aynen aynen. Ne yapak? Artık <laughs> bekleyeceğiz artık. <laughs> Ne yapak? Sabredeceğiz.
Hadi bakalım, iyi günler amcacığım. Merhabalar amcalarım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ya iyiyiz.
Bu yılki emekli maaşı beklentinizi soruyorum. Ne kadar zam yapılmalı sizce?
Vallahi biz istiyor ki yani %50, %60 olsun ama mümkün değil yani.
Kaç yaparlar sizce en fazla?
Vallahi 25'i tahmin etmiyorum yani.
25 bile olmaz.
Olmaz diyorum yani.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi bir önce insanlara bir maaşını sormaları lazım. Bir soran yok. Kirana veriyorsun, soran yok. Elektrik su faturasının hiç dinleyen yok. İşte geçin nasıl geçineceksin?
Ha bir de kış geldi.
Pazar, vallahi pazar ateş atıyor.
Doğalgaz gelecek. Doğru söylüyorsun.
Pazar ateş atıyor. Vallahi doğalgazlar fırlayacak. 500 geliyorsa bir gelecek, bir geliyorsa iki gelecek.
Ben geçen gittim, girdiğim gibi çıktım pazardan.
Ya öyle yani, ben her zaman şimdi pazara gidiyoruz yani. Yani oldu.
Teşekkür ederim.
Bir pazar, bir karı koca iki kişi 1000 lira para harcıyor en azdan.
Öyle amca.
Aynen.
Onun için yani bir
Sebze
Onun verdiği 10 günde 10 milyar yapar.
yapılan
12 milyar, 17 milyar paramış bu zamanda.
salatalık olmuş 80 lira.
Her şeyin kilosu 100 lira. Geçinemiyoruz daha, bunun ötesi bu. Ama bizi anlayan yok ki. Bizi anlayan yok. Biz hep konuşuyor konuşuyor yerimizde sayıyor.
Valla biz ne dersek diyelim onlar yine istediğini yapıyor.
Ha, bildiklerini okuyorlar. Aynen öyle. Aynen öyle.
vallahi en az bir insanın en az 20 milyar maaş alması lazım en az yani.
Değil mi? Bir evde de.
Yani geçineyim diye yani bir insan gibi.
Ama kiralara dur diyecekler. Kiralara da dur diyen yok. Zama kız işçi, zam da veren yok. Bu insanlar nasıl yaşayacak ama?
Teşekkür ederim amca.
Bu yılki asgari ücrette zam beklentim en az %40.
%40.
Yani 24-25 arası olması lazım.
Peki 24-25 kurtarır mı sizce?
Aslında şu anda olması gereken oydu 2024 yılı içerisinde de. İşte ne kadar yüksek olursa o kadar da böyle hani fiyatlar artıyor her şeyde. Mesela yediğimiz içtiğimiz tabii o kadar da zam geldiğinden dolayı yediğimize içtiğimize giydiğimize.
Bir maaşı ne kadar zam gelirse insan diğerleri de o kadar zam.
Hani mesela asgari ücret bu sene bir kere zamlandı. 17 bin lira oldu. Mesela dolmuşlar 3-4 defa zamlandı. Benzin mesela 10 defa zam yaptı. Hani maaşla endeksli olması lazım. Bugün bir emekli alıyor 12,5. Asgari ücret 17 bin, yani 17 bin alan geçinemiyorsa asgari ücrette 12 bin liraya nasıl geçinsin? Bir de bunu düşünmek lazım. Yazık günah yani. Adam 30-40 sene çalışıyor, emekli oluyor, 12,5 alıyor.
Ya bir evde en az 2-3 kişi çalışmadan mümkün değil. 2-3 kişi çalıştığında da ancak böyle ölmeyecek kadar geçiniyorsun şu an.
Evet aynen.
Öyle maalesef.
Çok doğru. Yani şu andaki enflasyon, şu anki hayat şartları gerçekten çok zor yani. Hani ekmek aslanın ağzına diyorlar da artık midesinde yani. Bunu artık aşmak çok zor ya. Ya çünkü ülke çok kötü bir yere gidiyor. Hani bilmiyorum, Allah yardım etsin.
İnşallah enflasyon biraz daha dengelenir de biz de biraz rahatlarız.
Ya şu anda mesela Almanya gibi süper bir devlet bile şu anda Volkswagen fabrikasını kapatmak üzere. Almanya'da şu anda mesela hükümet çöktü. Almanya gibi bir hükümet yani. Herkesin en bindiği en kötü araba Volkswagen, Audi, Mercedes. Ben mesela askere gittim. Askerdeyken ben taksi bekliyorum. Bir tane Mercedes yanaştı Kıbrıs'ta. Meğersem taksimetreymiş. Ben Mercedes'i burada hiç görmemiştim. Yani düşünün 2006-2007 yılında Mercedes hiç görmüyordum yollarda. Ama ben onun Mercedes'i Kıbrıs'ta ben Mercedes gördüm yani. Hani çok farklı bir durum.
Valla Almanya'da hükümet çöktüyse ve çöktüğü hal öyleyse biz hükümetin deyimiyle şahlanırken böyleyiz.
Yani biz ne yapalım?
Bu da bizim şansımız.
Ya şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Hani bak şimdi taraf tutmuyorum ama hani yol yapmak, köprü yapmak, havalimanı yapmak, onları yapmak çok başka, bambaşka bir şey. Ama önemli olan burada insanların geçinebilmesi. Hani kazandığı parayla geçinebilmek önemli olan.
Ya sen o uçağa binemedikten sonra havalimanı yapsa ne olur?
Ha, ben uçağı binmiyorum. Arabam yok, köprüden geçmiyorum. Hani bana bir faydası yok. Tamam onlar da belki olması gereken şeyler ama hani bugün Singapur'a, Japonya'ya, Çin'e, Amerika'ya baktığın zaman onlar süper devlet. Ama biz onlar gibi olamayız ya. İmkansız yani. Hani onlar gibi olmamız için çok zor. Bir 50 seneye ihtiyacımız var herhalde. Öyle görünüyor.
İnşallah hayırlısı diyelim. İyi günler diliyorum.
Amin inşallah. Sağ olun, kolay gelsin.